Anlıyorum. Tamam, ben toplantıya katılacağım. Birazdan geleceğim. İran'la falan bir takım görüşmeler yapmıştık biz. İran'da işte üniversitelerle işbirliği vesaire neler yapabilir noktasında. Farklı zamanlarda İran Büyükelçiliğine falan gitmiştik. Zannediyorum ondan sonra dinleme başlamış ve Selam Tevhid Örgütü kapsamında ben de dinlenenler listesi içerisindeyim. Ben de bununla ilgili olarak savcılığa suç duyurusunda bulundum. İlerleyen zaman içerisinde tekrar savcımız beni davet etti. Savcı Bey, efendim sizin makam odanızın böcek yerleştirildiğine dair bir takım ihbarlar aldık şeklinde. Ben de bunun üzerine savcılığa gittim, tekrar şikayette bulundum. Ve bunu koyanların tespit edilmesi ve tespit edildiği takdirde koyanlar hakkında davacı ve şikayetçi olduğumu ilettim. Onun üzerine de yakın zaman içerisinde bir ortam araması yapıldı belirli konularla ilgili olarak. Şimdi onların sonuçlarını bekliyoruz, neler çıkacak şeklinde. Şimdi aramada şöyle incelenecek arama sonuçları, ondan sonra da bize bir rapor gelecek. Burada üniversite yönetimi olarak benim rektörlük anlayışımda devlet adamlığı mantığı ön plandadır. Biz üniversitede herhangi bir kişi ya da paralel oluşumun herhangi bir şekilde kök salmasına hiçbir zaman müsaade etmedik, etmeyeceğimize dair de uygulamalar ortaya koyduk.